Manidar değil mi? Bu yaptığını gösteriyor.
Hem de nasıl?
A K P ile C H P'nin hiçbir farkı kalmadı. Hiç sorular da yok bu yönde. Bir nevi C H P de ya bu özellik mi neyse verilecek verin de yani biz de buradan kurtulalım. E, <laughs> onun dışında ne kalıyor ki zaten? Ne yapacaksınız ki?
Bunu ama Kılıçdaroğlu da söylüyor ya, biz Atatürk'ün C H P'si değiliz diyor.
Bunun hiç şakası yok. Bunun şakası yoktur. A K P ile C H P'nin hiçbir farkı kalmamıştır. İnsanlar başın çaresine bakacak, alternatif parti bulacak, irili ufaklı ne varsa Doğu Perinçek'indir, Milli Merkez'dir, Emine Hanım'ındır. Bir şeye bakacaklar yani. Çünkü C H P aynen sürece girmiştir. Samimi söylüyorum, Sevr'den daha ileri bir noktaya gelmiştir. Ee, ve bizi aptal yerine koyup şey yapıyorlar, özellik falan. Artık her şey. Bu dayanılacak gibi değildir yani. Burada bizim lafımız bitmiştir. Herkesin bir cevabı vardır. Ama ekranda konuşulacak şeyler var, konuşulmayacak şeyler var. Bizim de bir cevabımız olacak kendimize göre. Ama Türkiye yani ağrıma gidiyor.
Şüphesiz.
Uyuyamıyorum. Ağrıma gidiyor. Bu kadar kahpelik. Ve şunu söylüyorum bir de inanamıyorum da yani. Yüzde elli, A K P'nin yüzde elli kitlesi, yüzde kırk olsun neyse buna tahammül edebileceğini, asla geri adım atacağını sanmıyorum. Onlar bir Tayyip Erdoğan sarhoşluğunda Tayyip böyle bir şey yapmaz diye.
Hı hı.
İşte yapıyor ama yapmaz diyorlar. Ne olacak bilmiyorum.